Burada yapılan yüz binlerce konutu görmezden gelmek, yüz binlerce konutun anahtarlarını teslim ettiğimiz o mutlulukları göz ardı etmek en hafif tabiriyle vicdansızlıktır, insafsızlıktır. Bizi eleştirenler bu kısa sürede iki yüz bir bin konutun emin olun maketini bile yapamazlar. Maketini. Bırak temel atmayı, maketini bile yapamazlar. Sayın Özgür Özel'e tavsiyem gelsin, parti içi çekişmelerini bir kenara bıraksın, burada kendi belediye başkanlarıyla konuşsun. Hiçbir şekilde burada siyaset yapmıyoruz. Onlara bir araya geldiğimiz toplantılarda da biz bu takdiri görüyoruz. İnşallah Sayın Özel de mesai arkadaşlarından emeği takdir etmeyi öğrenir. Ama onlar ne yaparsa yapsınlar, onlar ne söylerse söylesinler, biz yapmaya devam edeceğiz. Muhalefet dönsün aynaya bir baksın. Verdiği sözleri tutmayan birini, aldığı belediyelerde seçim meydanlarında millete verdiği sözleri yapmayan bir kişinin fotoğrafını, yansımasını orada net bir şekilde görecek. O yüzden biz hamaset siyaseti hiçbir zaman yapmadık. Hiçbir zaman algı siyaseti yapmadık. yirmi beş yıldır bizi yönetiyoruz. Evet, ama biz yirmi beş yıldır gece gündüz bu millet bizden ne bekliyorsa yapıyoruz. Her türlü şehri kalkındıracak, gayri safi yurt içi hasılayı arttıracak adımları atıyoruz. Peki siz yirmi beş yıldır yönettiğiniz belediyelerde sempozyumdan öteye gidemediniz. Beni eleştirebilirsin ama aynaya bakıp kendini de bir öz eleştiri yap ya. Bir vatandaşın sorununa çözüm bulsunlar ya. E bugün İzmir kokuyor. Şişeyi götürdüğümüz zaman da niye şişeyi getirdin diyor. C H P zihniyeti bu işte. Ama bir tarafta da dört yüz elli üç bin konutu bu ülkede on bir ilde başlatan, iki yüz bir bin konutu iki yıl geçmeden teslim eden bir iradenin fotoğrafı var. Tek dertleri ikbal.